Aslında Nazilli Belediyesi buraya dökemez bunu. Bizim büyükşehirin çöp depolama alanına getirmesi lazım. Buradan Çevre İl Müdürlüğü'nü uyarıyorum. Bu insanlara yazık değil mi kardeşim ya? Gelin şuraya bakın. Büyükşehir oldu, hemen koşa koşa gelirsiniz ama. Gelin de şuradaki çöp yığınına bakın. Daha Nazilli'nin, Pirlibey'in çöpünü gelip bizim çöp alanına dökemiyor. Geliyor burada vahşi depolama yapıyor. Olmaz böyle şey. Hani çevreyi kirletmeyecektik? Hani çevremizi temiz tutacaktık? Buradan bir kere daha söylüyorum yetkililere. Gelin bu işe el koyun. Belki on kere yazı yazdım Çevre İl Müdürlüğü'ne. Sizden gelen şikayet üzerine, sizden gelen. Buradan Sayın Valimize de sesleniyorum. Lütfen bu konuyla ilgilenin. Çok değerli basın mensupları, siz de bunu yazın. Burada yaşayan insanlar bu işten şikayetçi kardeşim. Herkes eğer kanun varsa herkes kanuna uysun. Yoksa kanunu biz de bilelim yani. Ona ayrı buna ayrımcılık yapılıyorsa o başka bir şey. Ben şimdi bu kadarsını söylüyorum. Yarından sonra da fotoğraflarını dağıtırım burada. Bütün Aydın'da, bütün Türkiye görür. Buraya bir an önce işlem yapılmasını istiyorum. Burada bir daha vahşi depolama yapılmamalı, Aydın'a getirilmeli. Bizim çünkü bizim için en önemli şey geleceğimiz. Çevremizi temiz tutmamız gerekiyor. Güzel bir çevre bırakmamız gerekiyor çocuklarımıza, gençlerimize.